Sanki.
Yok. Normal dümdüz iniyoruz.
Watch out!
Adam var değil mi?
He.
Soldan da bir ses alıyorum ama. Nerede adam? Volkan?
Marked a location.
Allah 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 Allah.
En alt kata indi. Şurada.
Watch out!
Biraz vurdum. Dikkat et. Üst kata çıktı. En üst katta bir tane daha vurdum. Dikkat et ya abi. Helal lan.
Nerede lan bunun çantası? Çanta yok.
Sadece o ev lootladı zaten o ya.
Yo, çantası hiç yok.
Tamam işte sadece o ev lootladı. Çanta bulamamış olabilir.
Hayır öyle değil. Adamın ölüm çantası yok. <laughs>
Abi sandığı desene o zaman, Allah Allah.
Eee rale. Oğlum sikerim lan, kitap gitti.
<laughs>
Sandık gitti. Dört istiyor musun?
Alırım.
Aha.
Dört alırım.
Dur bir dakika. Şunu şöyle yap. Nerede lan bu?
Gördüm şurada.
Watch out!
Dürbünü atsana bana.
Kayada mı?
Marked a location.
Yukarı doğru çıktı. Aynen orada.
Lan H S'si var. Şurada.
Marked a location.
Gösterirse vururum.
Vur vur. Ağzını burnunu kır.
Göstermiyor.
Ben olsam ben de göstermezdim. Sizi iki H S ile lobiye <laughs> aldım.
Ya hemen niye vuruyorsun ya? Hemen vuruyorsun sen de siyah ya.
Ne var oğlum? Ne var?
Hemen niye vuruyorsun? Ben de vursaydım bir iki tane.
Ha, burada da dört iki çıktı. M dördü var.
Alırım.
Ben aşağı iniyorum geri.
Ne yapacaksın ya?
Altınım yok, bir şeyim yok. Loot yapamadık.
Mid ortasında, mid ortasında iki kişi var.
Marked a location.
Ha? Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Dikkatli oyna. Baygın bir.
Burada burada burada.
Marked a location.
Geliyor.
Öldü.
Yürü git lan.
Yallah lobi. Manyak çocuk.
Deli deli hareketler ya.
Gel, gelmiş bana burada şekil şükür yapıyor.
Benim gözüm mü bozuk? Anlamadım. Ekran mı bozuk?
Ne oldu ki?
Adam var.
Bot bot araba ezelim. Araba binelim abi.
Ne yapıyorsun lan?
Ben bir şey yapmadım.
Sol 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 sol. Lan
O eleman değildi herhalde bu.
M yirmi dördü var.
Solda biri sıkıyordu. Sol tarafa dikkat.
Sağda vardır. Ya niye kare kare gidiyor bu? Lanet oyun.
İşaret.
Son anda gördüm. Tutmasaydım gidiyordun. Buraya yatmış böyle bakıyor buradan. Altınlarım vardı bitti.
Burada üç kask var, biraz kırık. M yirmi dört var. Susturucusu falan.
Benim sıfır kilometre kaskım var ya.
I got supplies.
Üç kask var burada.
I got supplies.
Ya oyun
Ha yolda. Bot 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 ezelim ezelim.
nerede nerede?
Eze Aa, araba yok. Neyse. Burada.
Watch out.
Araba yok.
Sıktı.
Aa abi sıkıyor şeyde. Şurada.
Watch out.
Gördün mü eleman tam nerede?
Yok.
Arka var.
Oynamamız lazım ileri.
Oranı orayı alana bırakabiliriz. Zaten alana biz çok yakınız. Buradan görüşüm.
O az önce senin kalkanı kıralım dediğin eleman var ya, o eleman.
Evet evet.
Abime yapmadım.
Şurada.
Marked a location.
Aa, arka sıkıyor. Nerede?
Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Solumuz da var. Volkan.
Biliyorum. O eleman şu tarafa doğru oynadı ha.
Watch out!
Haberin olsun.
Burada kayalarda olan eleman nerede?
Araba, araba geliyor, araba geliyor sağda. Arka araba geliyor.
Kalıyor.
Çok vurdum. Arkaya çok vurdum.
Şurada ya.
Marked a location.
Bana bakıyorlar Volkan.
Arkaladım sağdan da. Önümde biri kalkanda. Son kaldı. Bekle bekle bekle. Yanıyor. Öldü.
Ah be, ne kalkan kurdu herif. Kalkanları parçalamaktan şey oldu.
Vallahi billahi.
Mermim bitti.
<laughs>